Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün hoverboard'uma nasıl kalibrasyon yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce düz bir zemine getiriyoruz. Şu, böyle böyle olmayacak arkadaşlar. Şuralar dümdüz. Böyle tam dümdüz durmalı arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar, çalıştırıp dıt sesi gelesene kadar bekliyoruz. Evet, bekliyoruz. Bundan, bu yeşil ışıktan 3 tane yanacak arkadaşlar. Yavaş. 1, 2, 3 arkadaşlar, tamamdır. Şimdi kapatalım. Evet arkadaşlar, kapattık. Şimdi ise açıyoruz ve tamamdır arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.